Birim komutanımız, saygıdeğer muhtarlar, değerli daire amirlerim. Bilindiği üzere 19 Ekim 2015 tarihinde çıkarılan genelge ile 19 Ekim Muhtarlar Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Bugünün Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere hükümetimize, Gazi Meclisimize, İçişleri Bakanımıza ve Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Bugünün önemine istinaden eğlenilecek çok önemli bir gündü. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın Filistin'de yaşanan olaylara istinaden ülkemizde 3 günlük milli yas ilan etmiştir. Buna istinaden Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizin yaşadığı büyük acıları yüreğimizde hissediyoruz. Çoğu çocuk ve masum olan sivillerden oluşan binlerce şehidimize duyduğumuz saygının bir gereği olarak milli yas ilan edilmiştir. İçerisinde kadınların, çocukların, masum sivillerin olduğu bir hastaneyi vurmak, İsrail'in en temel değerlerden yoksun saldırılarının son örneğidir. Gazze'de yaşanan ve tarihte benzeri olmayan bu vahşeti durdurmak için tüm insanlığı harekete geçmeye davet ediyorum. Sivil ve masum insanlara yönelik saldırıyı nefretle kınıyor, hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar temenni ediyorum. Vahşet bitsin, insanlık birleşsin. Niyaz ederim ki dehşet son bulsun. Çocuklar yaşasın, katiller kahrolsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.